Yani biraz böyle gülümsüyorum ama harbiden üzüldüm yani kanka. Bu şarkı gelsin. Son ses açıyorum bu şarkıyı, konuşmuyorum. Herkes bir dakika boyunca O7 emojisi atabilir mi be? Ben konuşmuyorum bir dakika boyunca. İsteklerinizi kabul ediyorum sadece. Bir daha şuradan bir açalım.
Asla deme asla, dönmem dönmem.
Şöyle şöyle şu emojiyi bir atın kanka. Oğlum harbiden ya. Beklemiyordum. Harbi kalbim kötü. Oğlum niye ben bu kadar kötü oldum lan harbi?
Bak sana kapalı bu yollar, sanma hep iyi bir son var, sanma boş yere buna kanma. Zaman ödemez kefaretini, sanma siler gidişini.
Harbi üzüldüm şu an ya.
Hiçbir söz dilinde dönen unutturamaz ihanetini. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem.
Yani harbiden.
Son bir sözü varsa hayat.
Dur bak. Yani abi harbiden şimdi şey olarak düşünüyor olabilirsiniz. Hani bir hamam böceği lan bu kadar ne üzecek? Ama harbiden diyorum, yemin ederim her gün baktığınız ne olursa olsun bir değeri oluyor sizin gözünüzde, anladın mı? Ya bir şaşırdım harbiden, şu an acayip şaşırdım yani. Neyse. Göstermeyeyim ya. Zaten göstersem bile şu an tam göremezsiniz. Şey yapacağım ben. Artık shorts olarak son kez bir atarız. Oradan görürsünüz. Böyle göstersem gözükür mü? Bakayım bir. Göze göremezsiniz kanka. Ne olmuş acaba oğlum? Şu bak, diğeri yaşıyor ama o Hamamişko gitmiş yani. Hamamişko gitmiş. Bir de şey olmuş bak. Yani bakayım, harbiden hareket etmiyor yani. Şu an ortadan böyle bir şey olmuş böyle. Neyse, gözükür artık. Şöyle biraz daha su verelim. Diğeri de ölmesin bari şöyle. Hafiften bir az bir şey verelim şöyle. Tamam, yeter. Yani her gün baktığınız ne olursa olsun aga değerli oluyor. Neyse. Bakacağız, onu şey yaparız. Ama bir şarkı açmayayım yani, şu an bir eğlenceli bir şey.